Gezen mi, çalışan mı, başı boş dolaşan mı? Esrara alışan mı, kim zavallı zavallı? Esrara alışan mı da kim zavallı zavallı? Bekar mı, evlenen mi, paraya güvenen mi? Açlıktan dans eden mi, kim zavallı zavallı? Açlıktan dans eden mi da kim zavallı zavallı? Zamlar cüzdanı deldi, emekliye zor geldi. Gitti kuyrukta eldi, kim zavallı zavallı? Gitti kuyrukta eldi da kim zavallı zavallı? Fazla çocuk yapan mı, yetim mali kapan mı? Hak yolundan sapan mı, kim zavallı zavallı? Hak yolundan sapan mı da kim zavallı zavallı? Ezilen mi, ezen mi, manitayla gezen mi? Bu da doğru düzen mi, kim zavallı zavallı? Bu da doğru düzen mi, kim zavallı zavallı?
Yalana. Allah mutluluk verir sevduğunu alana. Bizi çekemeyenler bırak içinde saklasın. Ben aldım sevduğumu, çatlayanlar çatlasın. Bizi çekemeyenler bırak içinde saklasın.
Sütte suyu katan mı, camelerde yatan mı?
Ben aldım sevduğumu, çatlayanlar çatlasın.
Yoksa karı satan mı, kim zavallı zavallı? Yoksa karı satan mı da kim zavallı zavallı?
Sevdana sarılırsın, yürüyüp salınırsın. Nasibinde var ise gönlüne yazılırsın. Sevdana sarılırsın, yürüyüp salınırsın.
Zengin paraya taptı, parayı baba yaptı.
Nasibinde var ise gönlüne yazılırsın.
Fakiri kanser kaptı, kim zavallı zavallı? Fakiri kanser kaptı da kim zavallı zavallı?
Bizi çekemeyenler bırak içinde saklasın.
Dereli menzil aldı, aklını yola saldı.
Ben aldım sevduğumu, çatlayanlar çatlasın.
O da şaşırdı kaldı, kim zavallı zavallı?
Bizi çekemeyenler bırak içinde saklasın.
O da şaşırdı kaldı, kim zavallı zavallı?
Ben aldım sevduğumu, çatlayanlar çatlasın.
Ayancık eğmeleri oy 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 oy. Ayancık eğmeleri oy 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 oy. Beğenmem değmeleri, sana yandım dal boylum. Beğenmem değmeleri, sana yandım dal boylum. Yarım fistan diktirmiş oy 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 oy. Yarım fistan Girmiş oy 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 oy. Ben olsam düğmeleri sana yandım dal boylum. Ben olsam düğmeleri sana yandım dal boylum. Ak yemiş kara yemiş oy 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 oy. Ak yemiş kara yemiş oy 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 oy. Gönlüm bir kızı sevmiş, sana yandım dal boylum. Gönlüm bir kızı sevmiş, sana yandım dal boylum.
Kerem, az daha indir. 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 Az daha indir. İndir, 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 indir.
حمام ولا بيت؟
Şuradan çeksin. Şuradan şöyle çekelim. Ben gelin buraya iyice. Dibine indirelim abi. Kapı nereye gelecek? Halil amca.
Vallahi kapıyı var ya.
Tamam. Gel abi. Tamam. Bağlayın bunları çocuklar. Tamam Halil amca.
He, şu sağ tarafı da söyledim bak. Şu sağ kapı var ya. Bak orada karşı gözüküyor bura.
Şu kapı var ya.
He.
Onun üzerinden yarım aynı. Onda konacak.
Ondan isteyeceğiz bunu.
Heh, getir.
Siparişle geliyor bu.
Tamam, getirsin, acelesi yok. Şimdi önemli olan buraydı.
Ver ver hepsini pense getirelim.
Ben sana öteki penseyi bulamadım ya.
O penseyi ver bana.
Pense yani.
Teli de ver. 25 lira bana ver.
Heh, bağla. Şu altını çekelim şöyle. Apo önce burayı bağla da ondan sonra.
Çek Halil amcam, çek at.
Mehmet.
Buyur abi.
İşçiliğini güzel maşallah. İyi yapıyorsunuz.
Sağ ol, Allah razı olsun Halil amca.
Yani size vallahi takdir ediyorum bak. Yani yüzünüze karşı değil yani.
Eyvallah Halil amca.
Pazarlık bile yapmadım. Yapmıyorum yani. Bir başkaları gibi. Yaptım mı? Yapmadım vallahi. Çünkü inanıyorum yani. Dürüst bir insansınız. Pahacı değilsiniz. Bir dakika.
Ha. Ha amca. Ha. O düzgün bilir. Vallahi Halil amca iyi biliyorsun maşallah ya. Ustasın. Ha amca belli eli yakışıyor vallahi.
Benim mesleğim heykelcilik.
Ya.
Bak 5 sene çalıştım. En iyi heykel yapan bendim.
Birinci şeyde yapıyor. Birinci kalite.
Birinci kalite. Yani mesleğim heykelcilik yani.
Neyse baksana şöyle güzelce Halil amcanın yaptığına. Hı, çek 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 Halil amca. Maşallah Halil amca çalışıyorsun ya.
Durmak yok.
Yola devam.
Yola devam.
Allah'ına kurban ha.
Ha, ben AK Parti'de istifa ettim. Onu da söyleyeyim.
MHP?
Vallahi ona da oy vermem MHP'ye. Billahi AK Parti'ye de vermem bundan sonra. Çünkü ağzımıza sıçtı.
Vallahi mahvetti ya.
Şimdi size ben bir olay anlatayım. Eskide oğlan kız nişanlanırdı. Ama oğlan kız evine gelmesi yasaktı. Yani adete, töreye göre.
Yasak yani normal. Girmesi yasak.
şimdi Yani iki genç nişanlanmış. Burada bizim etraf köyde biri. Oğlan geri geri gidermiş yani nişanlısı için.
He.
Şimdi kızın babası oğlanına diyor ki, "Lan oğlum, bu ne gelip gelip gidiyor? Şuna 2 lira vurun ya," diyor.
Dövün yani, bir daha geçmesin diye.
Ondan sonra Oğlan yine geçiyor. Neyse de kızın kardeşleri yani eniştelerin önüne geçiyor. Bir sopa, bir sopa, bir sopa. Bir de basar yine öldü.
Adamı öldürmüşler.
Eniştelerini öldürmüşler. Köy toplanmış.
He.
Babası gelmiş çocukların.
He.
"La oğlum, ben size dövün dediysem öldürün mü dedim.
Haklısın.
Ya biz Erdoğan'a oy verdiysek, yani bu derece ardı ardına her iki güne bir saatte zam yap. Bizi gebert, Yerin dibine geçir deyin o oy verdik, destekledik.
Yetiştiremiyoruz ama. Yok vallahi.
Yok arkadaş, bundan sonra ben ona vallahi oy vermem, billahi vermem. İsterse PKK kazansın, isterse Türkiye bölünsün bundan sonra. Umurumda değil. Tamam, ben milletçiyim, ben vatanımın milletçisiyim.
Allah göstermesin.
Milliyetçi bir adamım ben. Ama ne MHP'ye bağlı olurum bundan sonra, ne de AK Parti'ye. Vermem yani. Oyum boş bundan sonra. Zaten onların dışında bir adam yok yani böyle ortaya çıkıp da Ben de bu Türkiye'yi yönetirim, idare ederim, halkı kurtarırım diyecek de adam yok, insan yok.
Şey.
Yani millet çaresizlikten bunu seçiyor. Olay bu yani. Çaresizlikten. He? Ha, Sinon'un bayar vurdu, kırdı, yıktı senelerdir. O yıktı, o kırdı, o dağıttı. Ben de devamlı yenisini yaptım. O bana zarar verdi, ben bir yenisini yaptım. O bana zarar verdi, ben bir yenisini yaptım. Bak, bundan önce daha başka bir şeyler yaptım. Zamanla kırdı, zarar verdi. Şimdi yenisini yaptırdım kabin. Sondaj için yani. Sondaj için. Diye karşı tarafı da kapattım. O beni görmesin, ben onu görmeyeyim.
Eğer sen bana bu zararı veriyorsun, bu paralar bende çıkıyor. Oğlum kırdan topluyorum ben bu paraları. Eroin esrar mı satıyorum? Ben mafya mıyım? Alnımın terine. Yani bunlar da yapan gene ben değilim. Yaptıramam. Benim gücüm yok. Çocuklarım yaptırıyor. Yardım ediyor bana. Allah razı olsun. Ne ektiysen onu biçersin. İstersen ha bu eve bir bomba koy, havaya uçur. Serbestsin. Bu zamana kadar nasıl seni şikayet etmedim. Polise veya jandarmaya gitmedim. Söz veriyorum. Bomba koyup bu evi yıkabilirsin. Yine şikayetçi olmayacağım. Vallahi de olmam, billahi de.
Gel bak.
Tamam, tamam abi. Olursa haber et bana. Temiz düzgün birisi lazım. Tamam, sağ ol abi. Ha, hadi görüşürüz abi.
Ne?
Abi boş, tamam abi.
Tamam. Ya şu şey var ya aslında. Şu motoru kestim ya. Şurayı kestim.
Tamam, bunu montalayalım. Halil amca buna şey yaptırsın. Etrafına bir daha beton döktürür şöyle.
Ne yapacağım?
Etrafına bir daha beton döktürürsün. Tam dibe dayanmıyor Halil amca.
Tamam.
Burada hafif bir el girecek kadar boşluk var. Gençler bir getirin.
Aha, ora şu köşe mi dayanmıyor?
Aynen.
Gördüm. Tamam, köpek kedi geçmesin de.
Yok, geçmez.
Tamam, önemli değil o kadar. Her güzelin bir kusuru olur.
O denk gelecek mi de? Tam altında çünkü o. Tam altına gelmiş.
Usta bu taraf az şöyle çekeceğiz. Şöyle çekeceğiz. Tamam. Tamam. Kazma da girer. Kapı çazmaya yok mu? Çazma kazmaya gitti mi? Hazine kazmaya.
Yok ama kazma da çok soğuk.
Çazma kazmaya gitti mi?